Selamlar millet, G T A beş playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Ekip, arkadaşlarımız ve onların arkadaşlarıyla bir video çekiyoruz şu anda. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmıyorum. Sizi video ile baş başa bırakıyorum. Zaten hep videonun girişine başlıyorum videoya. Şeye, video başlangıcında. Neyse, çok konuştum. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Oğlum zaten yarışmıyoruz ki. Face to face olduğu için istediğini alabilirsin.
Aa, bok gibi face to face bu arada. Yani.
Bunu nasıl amına koyayım?
Ay İsmet, İsmet şeyin Kaan'ın içine kaçmış. Pardon İsmet diyorum, Enes.
İsmet beni almadın, beni almadın, beni almadın. Avur. <laughs> Beni İsmet uzaya gitti.
Lan ne alaka?
Amına koydum çekil. Amına koydum çekil.
Oyun kapandı.
Al işte.
Adam aşağı düştü, oyun kapandı.
Yapma, yapma.
İsmet çabuk gir.
Ananı sikeyim, çok kötü lan.
Bu ne lan?
Oğlum çok beter bir şey ha.
Oo,
Ne güzel geldik şimdi.
Burada bir sikiştirilir var ya.
Ya boş düştüm ama ben frene basıyorum. Allah'ım.
<laughs> Frene bas.
Amına sokayım hemen.
Lan.
Amına koydum.
Amına koyayım. Ankara'dan misafirlerim geldi.
Kim geldi? O yeşilli kim?
Gözümün önünde takıldı.
Yapma!
Yapma! Yerde.
Ne oldu? O ananı sikeyim. Arkamdaki arkamdaki turuncu kimdi? Turuncu.
Salaklar düştü.
Tuna sana bakıyorum diye düştüm biliyor musun?
Abi arkamdan biri yeşilli sıkıştırdı. Abi yapma.
Tuna, Tuna dayanamadım, çok güzel duruyordun.
Benim rengim yok şu an.
Vago vago.
Ömer amcana vurayım. Senin daha çok amcana vurayım.
Amına koyayım yapma.
İşte garibim.
Ben sonuncu Herhalde amına koyayım.
Seni sikerim.
Merak etme, birazdan sonuncu ben olacağım. Amına koydum. Ay.
Geliyorum. Bekle.
Neden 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 ya?
Sadece İlhan için geliyorum.
Ne alaka amcık?
Senin yüzünden beşinci oldum.
Ha yol bana bir şeyler olay.
Abi git ya.
Ee, iyi günler.
Ya.
Tuna bilerek yapmadım lan.
Vurdun mu?
Tamam.
Ben sana vurdum mu? Push. Uçarsın öyle. Öyle yamulursun işte.
Abi hastam var, bana bir izin verirsen.
Aa Emre buradaymış.
Hakan ne haber ya? Bu kim?
Ben atlayayım, Ben atlayayım. Ben
At siktir ya, at vuramadım.
Abi, Abi.
Siktir git.
Hayır, adam birinci oynamadı gitti ikinci oynadı ya.
Kanka vuramadım, ona cidden vuramadım. Vallahi vuramadım.
Birinci kim?
Aa, Tuna geldi bana zaten, ben kaçtım.
Enver.
Tamam.
Enver burada oğlum.
Ben değilim amına koyayım. Lan ne geçti eline amcık.
Kanka dayanamadım, çok güzel gidiyor.
Oy birinci benmişim arkadaşlar.
Birinci Kaan birinci.
Hakan bir şey diyeceğim, Hakan birinci şu an. Hakan birinci.
Hayır.
Yapma.
İlhan birinci.
Aa, Tren geliyor, tren geliyor.
Hayır.
Tren geliyor.
Nasıl tren geliyor oğlum? Tren. O ne lan?
Sikmeyeyim. Amına koydum.
Lan beşinci gene oldum oğlum.
Ama
Birinciydim, beşinci oldum gene ya.
Sen de düşersin öyle.
Ben yedinciyim, sıkıntı o.
Sıfırıncı.
Amına koyayım buradan tren mi geçiyor?
Arkadaşlar Enver'e doğru kayalım.
Ben nasıl birinci oldum lan?
Tren var. Hayır
Enver'e doğru,
En sondaydım.
inşallah.
doğru kayalım.
Ben de ikinciyim, arkandayım şu an.
Oğlum en sonuncuydum ben. Beni düşürmedin mi sen?
Aa!
Busluyorum busluyorum.
Ambulans, ambulansım bak, herkes ambulans birleşin.
Mahsun abi bitince söylersin abi.
Tamam.
Yarra yedik ya.
Ben ben ikinciydim.
Lan dur.
Çok boktan şekilde düştüm. Sonuncuyum.
Niye bu amanı sikip dön.
Aa düştükleri
Dönmüyor.
Hakan sen birinciydin.
merhaba.
Kafanı sikeyim Hakan.
Üç kişi de aynı yerde düştü.
Dönmüyor.
Aynı yere atladı hepsi amına koyayım.
Dönmüyor amına koyayım.
İntihar.
Oğlum ne oldu size?
Siktir amına koyayım.
Ben konuşmak istemiyorum.
Playlist oynamayı mı unuttunuz lan? İki günde.
Oğlum size ne oldu hepinize? Enver sana ne oldu? Birinciydin sen. Hala birinciyim.
Ben birinciyim şu an.
Amını sikeyim.
Aman aman.
Alperen bırakır mısın beni? Teşekkür ederim.
Geç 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 geç.
Canımsın.
Allah razı olsun abi. A T V'de ben de seni salacağım oğlum.
Allahsızlık yapma.
Alperen seni tutmadım.
Allah.
Lan!
Duvar düşüyor. <laughs> Gene düştü Alper. Alper gene düştü.
Oğlum. Oğlum haritaya bakmıyordum ya.
Oğlum seni düşürmeyecek hiçbir şey yok. Gene de düşüyorsun amına koyayım.
Telefondaydım telefon.
Oy!
Oo baba.
Alperen.
Oy, büyük oynadılar. Kuzenime falan.
Alperen. Alperen.
Oğlum götünüz yiyorsa Valo'ya gelin lan.
Ya oğlum Valo'da ben Valo'da anlatırım.
<laughs> Alperen de büyük şey.
Abi dur.
Amına koydum.
Sikerim sizi.
O ne?
Şerefsizler. Siz ev mi bastınız?
Abi.
Ev mi bastınız siz?
Düştük amcık düştük düştük.
F
Niye düştünüz?
Hadi
basmadım ben düştüm.
Niye düştünüz?
Alperen geçersin.
Allah çarpsın düştüm.
Aradan düştük.
Arkana baksaydın görürdün.
Hadi Alperen.
Hayır hayır abi abi.
Seninle doğru yukarıya çıkarken düştüm hatta.
Amını sikeyim Hakan seni kötü seni. Amına kodum Decepticon'u seni.
Ya.
Hakan abi helal olsun sana.
Bir dakika bekle.
Senin Hakan abiniz.
Es İsmet bu arada oyuna girip bize katılıp bizi izleyebilirsin ve sonraki oyuna hızlı gelirsin.
Merhaba. Amına koydum Emre.
Ha, İ- İzliyorum abi zaten şu an.
Ha tamam tamam.
Abi Allah için git ya.
Çarpma Alperen abi cici.
Alper.
Atlan.
Helal et Alperen.
Kim geliyor? Tuna'ymış.
Ben geldim ben geldim.
Nasıl Ma Mahsun abi nasıl ölmüş oldu?
İsmi ne bileyim anasını satayım. Amına koyduğumun mo, mo, şeyi.
Özellikle bekledim seni.
Atlan.
Sen...
Adam gelirken bütün herkese çarpıp.
Kimdi o lan düşen?
Kim o? Gelen kim?
Hala benim ve sonuncuyum. Siz orospusunuz.
Ben sadece bir dakika bir şey söyleyeyim. Ben Enver abi oynuyorum sadece.
Hakan'ın bir sözü var bilir misiniz? Hakan'ın bir sözü var bilir misiniz?
Fuck you.
Or Hayır. Orospu çocuğu olunmaz.
Ya siktir ya.
Ama olunmaz. Ama olunmaz.
Ay önümdeki kim ya? Neyse, neyse rüzgarını alayım bari işe yarasın.
Ben yanlış. Amına koyayım.
Mahsun abi Enver abi hızlandırdı.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Ömer abini sikeyim. <laughs>
Hayda.
Enver abini sikime taşıma sürdüm oğlum gel al.
Abi kalk. Kalk kalk kalk.
Oh! Hayır.
Oğlum siktir git.
Lan yine attılar beni ya.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır düşemem.
Lan oğlum A T V'yim. Amına koyayım. Amınıza koyayım.
Helal olsun ya.
Çekil lan. Çekil lan.
Mahsun abi helal olsun.
Hmm.
Orada can çekiştim, kimse görmedi ya.
Enver'le birincilik için kapışıyoruz orospu gibi.
Pardon pardon pardon. Yanlışlıkla.
Frene bastığını gördün değil mi?
Helal sana. Amına sokarım.
Ya.
Ya.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Ya adam Hasan abi.
Helal lan sana. Yapma. Alperen aldın sıçayım.
Helal et.
Kaplan kusura bakma, her dakika bana vurunca benim de vurasım geldi.
Oha,
Kanka benimki gibi götü buldum, vurmayacak mısın? Tabii ki vuracaksın.
Oğlum zıplaması varmış bunun, yarım saat.
Enver abi Mahsun abi
A T V'li kimdi?
Ben.
Niye vurdun lan bana?
Amcık.
Bana vurdun amına koyayım.
Hayır sen vurdun.
Nasıl ben vurdum? A T V ile sana ne?
Sen Abdülhamit'i savundun.
Vursam bile ne kadar vurabilirim acaba?
Hakan ne yapıyorsun yarra?
Hayda.
Amına sikerim seni.
Tankla ateş ettirebildiği var mıdır acaba?
Eyvallah.
Yürü.
Eyvallah.
Ömer açsana önümü.
Ateş edilmiyor mu lan bunlar?
Arkadaşlar şu arabayı bırakabilir miyim? Çok affedersiniz şimdi kayacağım
İlhan abi, İlhan abi düşürsenize ya.
Abi dur abi.
Düşüreyim.
Alperen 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 gel gel.
Arkada arkada. İlhan abi düşür.
Çekilin lan.
İlhan abi düşür lütfen. İlhan abi düşür.
İsmi bak farkında mısın şu an en sondaki benim üstüne de fark koydular. Bana hala İlhan abi diyorsun. Sonra da bak Adaletten, haktan hukuktan bahsediyorsun.
İlhan.
Çok sinirimi bozuyor bu laf işte. O zaman öyle konuşmayacak.
Oğlum A T V'deymiş lan. O adamı ben şey yapmam, ellemem bu arada.
Yani öyle deyip bir de adaletten bahsediyorsunuz. Cidden sinir bozuyor.
<laughs>
Ha bak bir de böyle yarak gibi gülüyor. İster istemez sinirlendiriyor adamı.
Seni sikerim hemen.
Oğlum bu araç havaya uçuyormuş ya lan.
Salak diye kullanmıyorsun bilmiyor musun?
Ben bu araçları bilmiyorum ki oğlum.
Şu an bak. En üstümdeki adamla üç dakika, üç buçuk dakika fark var aramızda.
Oha Mahsun abi oha.
Ben D N F'im zaten, bu konuda bir şey yapamam.
A A Hakan ben vurmadım kanka. Sen geldin bana vurdun. Hakan.
Ne yaptım ben sana?
Önümü kapattın
Hakan'a diyorum Hakan'a.
Uç birader uç. Az ben
Ha sen bana bok atamazsın orada yani.
Yok canım niye?
Geç geç.
Geçeyim mi?
Geç.
Lan Enver <laughs> ışınlanıyor ya.
Sikerim tankını.
Hadi hadi yürü.
Bir saniye dur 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 dur. Gel gel geç geç.
Lan yürü.
Geçemiyorum ki. Gitmiyor mu?
İlhan abi nerede çok merak ettim.
Helal.
Bir dakika.
Çekil lan. Bırak lan beni. Onu
Allah geri geliyor.
Abi.
İlhan abi gene.
Kaan. Kaan senin paletlerini paletlerini sikeyim. Paletlerini sikeyim. Paletlerini sikeyim. O tankının paletlerini sikeyim.
Geri gele ne yapayım? Önde, öndeki İlhan'ı mı patlatayım? Ne yapayım? Geri gelemedim.
Oğlum.
Bana çarpma. Bana çarpma, ne yapıyorsan yap.
Soldan gitsene İlhan abi.
Şu gelen kim?
Şu an
Alperen ben önünden çekiliyordum anasını satayım.
Geç,
Ben-
Ben, de sağa geçeceğim.
Abi yürüsene amına koyayım Kaan.
Ben seni sağa geçeceğim sandım ya.
Hadi durdurdum senin için.
Yürü yürü, ben ön, arkanızdayım.
Patlayacağım.
Tamam biz Kral Kaplan'la çok iyi anlaştık.
<laughs> Ananı sikeyim.
E, Enver abi Enver abi geç.
İlhan'a bakarken düştüm ya.
Aferin.
Geç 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 geç. Anlaşın anlaşın birbirinize.
Geç geç geç.
Helal olsun İlhan.
Ay.
Aa Enver abi arkanızdan gidiyor.
Geç geç geç. Ama sen geliyorsun bak üstüme.
Bu sefer yok yok bu sefer ben yaptım.
Allah'ım bak.
<laughs> Bunda yalan yok, bu sefer ben yaptım.
Niye oğlum, niye amına koyayım? Be ba- baştayız, en baştayız.
Siktir ya.
Geç geç.
Geç geç Kaan önden git.
He he geç he al al geç geç.
Rüzgarını alacağım.
Benim amına koyayım.
Geç geç.
Ulan ya.
Geç ha geç.
Ya hadi Kaan. Hadi Kaan.
Bak benim benim.
Basıyorum.
Bas bas.
Gene böyle bir şey İlhan abi.
O kadar sert basıyorum ki.
Amına koyayım Alper'e.
Abi hepsine vurdum hepsine vurdum.
İsmet izliyor musun?
Nasıl? Nasıl?
Öldü amına koyayım.
Buradayım burada. Benim
Ay Tuna vuramadım lan sana, vallahi vuramadım ha.
Ya Kaan buradayız lan.
Helal olsun lan.
Yeni doğdum amına.
Buradayım.
Alperen arkandayım.
Dur önünü açayım dur bekle.
İlhan abi
Tanktan kurtulma taktiği.
Bas Alperen arkamızdan geliyor.
Yürü yürü Kaan. Ben seni düzelttim.
Ya ben bu trenin anasını sikeyim.
Ben kaldım burada amına koyayım.
Tamam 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 go go go.
Adamlar iki-
Kim geliyor? Önümde kim var?
E ben var.
Aşağı düşürdüm.
Tamam düştü düştü düştü. Tamam.
Kim bu?
Ya İlhan, İlhan, İlhan sesini solunu sikeyim. Kapat şimdi ya.
Tamam ya.
Amcık.
Sen yürü oğlum.
O birinci ben oldum. Nasıl oldu lan?
Amına koyayım.
Bu gelen kim? Amına soktum.
Bir de, bir de gelip niye beni düşürmeye çalışıyorsun?
Ha.
Kanka önüme çıktı kusura bakma.
Amına koyayım vuramadım Emre.
Ben Marla'ya odaklandım Kaan abi.
Yürü yürü.
Enver abi öndeki ambulans Enver abi. İndirirsiniz.
Amına soktum. Arkaya çektim arkana.
Tamamı gitti.
Bence dokunmayalım.
Ananı sikeyim vuramadım.
Lan bana çarpın ben yerimde takılı kaldım.
Ulan olan sana oldu.
Benim bu benim benim.
Oğlum ben her türlü ilerleyeceğim işin sonunda.
Sekiz.
Fark eder mi lan?
Hadi Allah.
La Enver abi birinci zaten. Bana niye oynuyorsunuz?
Çekil. Çekil.
Adam çok rahat bir şekilde sal. Soldan.
Ya gördün mü Hakan, vurduğum gibi iyilik de yaparım.
Sen
Lan bana niye vuruyorsun?
Dur, dur, tamam, Düzelt, yanlış oldu.
İlhan.
Amına Alper.
Enver abi fokusa.
Ana.
Alperen. Kardeşim sen düş oğlum. Sen yanlış neyse düşmedi hadi.
Düşmedi ya.
Gel gel.
Abi.
Benim benim benim.
Yapma yapma. Ayıp denen bir şey var, tamam mı? Yapma.
Tunacığım ne haber?
İlhan abi ne güzel düşürdün ha.
Oğlum benim üstümde mi üstümde ben ona bakarım.
Alperen ne yapıyorsun?
<laughs> Boşluk geldi ya, tekere boşluk geldi.
Geleni düşür.
Hakan götüm.
Kimseyle uğraşmasa ama Hakan herkes düşman olmasına ne düşünüyorsun?
Hakan götüme gir götüme. Vurmasana piç.
Yürü lan yürü.
Yeni düşmanımı belirledim, arkam arkamda da değil. Ön tarafta.
Kim kanka?
Alhamet yazıyor ya.
Oğlum ben ne yapıyorum ama?
Amına koyayım, amına koyayım Enver, amına koyayım Enver.
Geç İlhan geç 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 geç.
Geçtim hadi. Matrix yapmadım. Bak benim üstümdesi herkes şu an ben gayet
Soldan gidiyorum bak, soldan gidiyorum, soldan gidiyorum.
Ay, özür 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 özür. Ben de sola gittim, özür.
Neyse.
Lan tren geçiyor.
Ne güzel.
Amına koyayım. Hızlı ve öfkeli sahnesi gibi geçtim. Hakan dalağını sikeyim. Ya çekil be.
Ambulansı geçemeyeceğim.
Sen siktir git amına.
Ne kadar kaldı?
Ambulansı kim aldı ya başka?
Oğlum benim bitmez amına koyayım. Bana bakma İsmet, ben zaten diye.
Aa, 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 aa.
İlhan abi.
Hı.
Sonuncusun ama en, en zevk alan sensin.
Alperen bu benim.
Bilemem.
Amına koyayım. Ne güzel yaptın.
Yürü yürü. Yürü lan yürü.
Dosta korku düşmana güven veriyor gene.
Mustafa.
Her zaman böyle.
Bak önden kenara vur, önden kenara.
Tipe bak. Hareket kes.
Ananı sikeyim, tutturamadım. Tutturamadım.
Çok komik oldu.
Amına
Bu hikayede Enver abi yandı amına.
Evet.
Şu gelen kim? Hakan. Allah kahretsin. Ben şurada durayım mı?
Düşün Enver'i düşün.
Adamsın lan sen.
Enver abi bana mı oynuyorsun anlamadım ki.
Amına koyayım salın da gideyim.
Enver'i tutun. Enver, Enver'i tutun. Birinciye oynuyoruz. Birinciye oynuyoruz.
Kim dedi? Bir şey söyleyeceğim. Kim Enver'i düşürün dedi. Ayıp denilen bir şey var var ya. Hep birinci
Terbiyesiz piç.
Dokunurum. Bak, dok düşüremem ama gene de dokunurum oğlum, namus işi.
Ya düşürmedim amına koyayım.
Alperen.
Ay.
Geç git işte.
Tamam bak sana yol verdim abi. Ben böyle bir adamım.
Hadi.
Sana yol verdim ben.
Ambulansa tilt oldum, yemin ediyorum tilt oldum ya.
Yolundan çekileceğim yani, yapacak bir şey yok.
Kaan bas bas, Kaan bas. Kaan bas. Kaan bas.
Niye öyle bir şey
Bas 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 Kaan bas. Kaan bas.
Ben bir soldan geçemem dedim.
Abi düşmedim düşmedim.
Hayır hayır.
Lan
Hayır hayır.
Alperen, Alperen önünde duruyorsun, yapacak bir şey yok. O da benim Allahsız.
Haline bak Allah rızası
Geç geç git geç git bak geç git.
Oh bitti.
Heh.
Oğlum
Çekilsene yarrağımın kafası.
Ben de gideyim. Ben de gideyim. Alperen.
Geç geç tamam geç heh geç.
Bu benim.
Bu kim?
Amına.
Önümden gelen Tuna'ya benziyor. Aynen Tuna.
Lan vur vur.
Aman.
Neyse düşmedim. Neyse ki düşmedim.
Ben geçeyim.
Lan ben- Ben
Lan nasıl vuramadın onu?
Amına soktum.
ikinciydim, nasıl ikinci oldum ya?
Vur vur vur.
<laughs> İyi İlhan kafanı sikeyim senin.
Beni elleme, beni elleme Apo. Benim bu.
Geç geç geç.
Hadi. Ben nasıl beşinci oldum ya?
Yamulmuş amına.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oh, oh, hadi. Vallahi durdum.
Vallahi duramazsın abi.
Düşürün lan onu.
İlhan abi vur.
O bitti, o bitti.
Ha, öyle ada- adamı böyle göt ederim, tamam mı? <laughs> Akıllı olacaksınız.
Ne ben Tuna?
Benim.
Bana niye çarpıyorsun ki?
Aldı böyle lan.
Niye çarpıyorsun?
Kaç kaldı?
Lastikler gitti.
Kaldı bir şey. Tuna dokunsana bana. <laughs> Tuna bana dokun. Ama tekerlekler gitti.
Dokunamıyorum ki.
Enver, Enver hadi beraber gidiyoruz hadi.
Bana vur, bana vur, bana vur.
Ya siktir yarram.
Vur bana. Eyvallah.
Hadi Enver hadi. Hadi hadi.
Amına koydum, hızım yoktu doğru.
Vur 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 vur.
Ucundan dokundum.
Git git git.
Git Tuna git, vurdum Tuna.
Helal helal helal.
En zevkli İlhan abi şu an izlemesi.
Hadi hadi. Ananı sikeyim.
Oğlum sonuncu da olsak en azından eğlenmeye çalışıyorum.
Aynen aynen. Lan ben de olsaydım keşke ya.
Ah be İsmet.
Yemin ediyorum Allah'a emanet yaşıyorum ya.
Tuna!
Hayda.
Tuna yapma ne olursun.
Düşür onu Tuna. Düşür onu.
Onu da düşür. Kaan da düşür.
Hakan
Ya çok talihsizim ya.
Niye yaşadınız amına koyayım?
Bir kere vurdum düşmedi, tamam zorlamayacağım.
Enver ne oldu yarram? Düştün mü?
Ay.
Ne yapıyorsun? İşte bu.
Düştü mü? Düşmedi o galiba.
Bilmiyorum.
Enes Batur kaza yaşadım ama.
Amına koyayım.
Enes Batur kazandı.
Aa Alperen ne oldu lan?
Ah, ah bir şey denedim olmadı.
Kaplan karşıdan gelecek.
Aga be.
Kaan amına koyayım ama ya. Ayıp yaptın ha. Tren, tren.
Abi beni siktin kaç kere. Benim yaptığım mı ayıp şu an?
Vur vur vur.
Yok lan Kaan'a dedim. Ya Tuna sen hep büyüksün. Kaan diyorum seni sinir almıyorum Tuna. Vallahi Kaan dedim.
Ben düşürmedim.
Aa,
Bunu gördün.
En boktanı geldi.
Ne güzel geçtik lan öyle.
Yapacak bir şey yok.
Yapma yapma yapma.
İşte salak.
Geç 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 geç.
Serdar.
Aa.
Amına koyayım ya. Böyle işi.
Normalde olmazdı.
Selamünaleyküm.
Allah'ım.
Seni botosuna sokayım.
Merhaba.
Ayıp ediyorsun ha. Vos vos falan.
Hello.
Bak adam yol açtı sana, sen gittin vurdun.
Tamam hadi hadi önden git hadi. Hadi hadi.
Enver abi sen nasıl ikinci oldun?
Ay ananı sikim korkudan düştüm.
Ne kadar fark var.
Mahsun abi niye düştün ya?
Korkudan düştüm amına koyayım.
İlhan abiden o kadar çok.
Onun kim olduğunu bilmiyordum ki. Çarpar diye düşündüm.
Vur soldan, Soldan gidecek.
Arkadaşlar. Bir geliyor. Bir geliyor.
Düştü o yok.
Geliyor.
Düştü salak.
Geliyor. Birincilik geliyor.
Sikerim sizi.
Birincilik geliyor.
Ya oğlum. Ay Allah.
Kaç kişinin bitirmesi?
Arkadaşlar çok sıkıcısınız. Ne zaman bitiriyorsunuz?
Gelmeyin lan. Amına koyduk.
Aa terbiyesiz.
Ne dedi?
Arkadaşlar çok sıkıcısınız.
Kaç kişinin bitirmesi gerekiyor?
Ne zaman bitireceksiniz?
Ananın amına koyayım ben böyle işin anasını sikeyim ya.
Enver abi.
Hayda.
Kaplan çok küfür ediyorsun.
Aynen.
Lan yok, talihsizliğime ediyorum ben.
Bak içini kestireyim. Amına koyayım Alperen. Amına koyayım Hakan.
<laughs> Hakan abi.
Hakan.
Hakan abi bir oldu.
Uçtuğum yere sıçayım Hakan.
Sal beni.
Tam yerinde
Arkadan git.
Sal.
Çok küfür ediyorsun dedi, küfür etmediği kalmadı amına koyayım.
çarptım ya.
Ya sana ne yavşak, ben istediğim gibi küfür ederim.
Kaplan dördüncü olmuş. Oha.
Ey ya.
Mansur abi
Eyvallah soktu
Bu kim lan?
bir tane haritanın bir tane vur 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 vur.
Amına koydum. Amına koydum.
Çekilsene yarrağımın kafası.
Enver abi Enver abi nasıl gittin?
Çok zorladı ya.
Bütün herkesin dengesini bozdu yanına.
Herkes düştü mü? Herkes düştü mü? Şu kim? Şu kim?
Beni.
Enver abi işinin bitiyor. Aa, arkamdaymış tamam.
Ya tren Allah belanı ver.
Amına koydum. Ya ben niye uçuyorum?
Pardon.
Senin araba niye o kadar kötü ya?
Ya ben bunu kısıtım ben böyle kamyonu.
Geç geç geç.
Yanacağım amına koyayım.
Amına soktuğum geç geç.
Bak geçtim geçtim.
Attı. Çabuk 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 çabuk.
Enver abi bitiriyor.
Ne çıkıyor amına?
Enver abi düşürün.
Abi.
İlhan, İlhan sal sikerim. Ya sal sikerim amına kodum.
Vur vur.
Benim aracım daha güçlü zaten.
Kızın güç yok ya araçta. Olsa çok rahat alacağız.
Enver abi dur abi. <laughs>
Bitirdim bitirdim.
Arabanın altından bile geçiyorlar.
İlk defa, ilk defa birinci oldum arkadaşlar. Çok gururluyum.
Üçüncü kim? Tuna.
Gelin gelen bu benim.
Tuna, Tuna,
Sanki
Gelin.
Tuna, Tuna finish'te bekle, bitirme kurban olayım.
Kaplan, Kaplan sen de beklesene, ben D N F olmayayım. Bir tane araba kal.
Tamam gel. Ya finish'e gideyim bekleyeceğim.
Hepiniz bekleyin, ben D N F olayım.
Herkes beklesin o zaman ama.
Finish'e gidip bekleyeceğim.
Ben
Herkes beklesin, ben D N F olayım oğlum.
Amına soktuğumun.
lan oğlum.
Aa pardon, Alperen'miş o.
Aa lan yan.
<laughs> İlhan zannedip küfür ettim ben, pardon.
Sen
Sen gidene gel.
Var.
burnun üstüme geldin direkt ama.
Ben vallahi anlamadım.
Kaç kişinin bitirmesi?
Ben İlhan zannettim.
Ben hariç herkesi bitiriyor İsmet kısaca.
Ha. Aga be.
Oğlum yapmayabilir, ben sadece söyledim, yapar mı yapmaz mı bilmiyorum.
Aa ben.
bu arada Kaplan bitirirsen
Ha.
Ben
otuz saniye başlıyor, haberin olsun.
Evet evet biliyorum.
aynen ben yanlışlıkla bitirdim.
Lan oğlum niye vuruyorsun?
Bekliyordum.
Ne bileyim belki bitireceğim. <laughs>
Lan bitirmeyeceğim, seni bekleyeceğim. Şimdi bitireceğim işte. Bak geç hadi.
O kadar o kadar inanmıyorum ki.
Allah aşkına gelişe bak, Allah aşkına.
Lan anan.
Aa sen kaçıncısın?
Başladık İsmet gene.
Oo Alperen. Aa sen sıralamayı kaybettin. Beyler dört, dördüncünü yakalayan bitirsin aman koyayım.
Ne başladık?
Hadi bakalım.
Amına koyayım.
Son araba mı sende?
Evet.
Bitirdik ki. Kaplan karşıdan gelen vurmazsa kaplan bitiriyor.
<laughs> Vurmazsa mı?
Ozan bitirdi.
Vurdu. Ama
Amına koyayım oğlum.
Vurdu ama düzeldi.
yaşıyor.
Orada ne oluyor lan öyle?
Güzeldi, arkaya gidin falan
Ne oluyor amına koyayım orada?
Evet.
Aa Hakan.
Ananı sikeyim.
Alperen dönüp vurma. Alperen dönüp vurma. Ben de D N F olacağım. Alperen.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Vur vur vur. İlhan abi vur. İlhan abi vur.
Neyle vuruyor oğlum?
İlhan beni düzelt İlhan. İlhan vur beni düzelt.
İlhan abi vur.
Hayır.
Ya oğlum beni de Alperen.
Dördüncü olduk ya lan.
Alperen ağzına sıçayım. Beni de D N F ettin.
Amına.
Helal olsun sana İlhan abi.
Bu arada bak oyunun başında söylediğim şeyi Alperen yaptı şu anda anasını. Dönüp vurdu.
Ama bak çok çok geriye gelmedim ben.
Ama Hakan şey yaptı.
Hakan dördüncü oldu, ben değil ki. Lan sallan.
Hala oynuyor, hala oynuyor. beş saniye kaldı hala mı be?
Hop. Havada bitiriyor.
Diyelim.
Honda Civic almış bir.
Amına koyayım ya.
Çok güzeldi ya.
Arkadaşlar bir dakika, bir şey geliyor. Bekleyin. Bu ben bu sevdiklerimize geliyor.
Videoyu ibneline kapatıyorum hadi.
Arkadaşlar.
Videoyu ibneline kapatıyorum. Arkadaşlar videoyu buraya kadar <laughs> izlediyseniz like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın demeden önce Discord'dan, Instagram'dan ve TikTok'tan, Twitch'ten takip ederek destek olmayı unutmayın. Ve Discord'a da gelip daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz videolardan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.